Beyler hepiniz hoş geldiniz. Bugün Paint'ten resim çizmeyi göstereceğim. Biraz farklı bir yolla. Bugün ilginç bir resim yapacağız. Ee, bir kadın yapmayı düşünüyorum. İlk önce daire ile kafayı yapıyoruz. Gözleri yapıyoruz. Burada gerçekten önemli bir aracımız var. Aşağı ok. Bunda burun yapıyoruz. Burada kıvrım diye bir aracımız var. Onu ağzı yaptıktan sonra önemli arkadaşlar zaten burada vücut yapmaktır. Fırçamızı seçiyoruz. Şöyle şuradan boyutumuzu ayarlayalım. Bunu seçiyoruz. Şimdi elleri yapacağız. Eller için biraz hassas çalışmak gerek. Bu şekilde elimizi yapıyoruz. Ben elleri önden birleştiriyorum. Kadın resmi için. Oturan bir kadın daha doğrusu öyle diyeyim. Tekrar sprey boyamızı seçip saç yapıyoruz. Buradan yine boyutumuzu ayarlayıp zorlanmadan ilginç bir saç yapabiliriz. Arkadaşlar burada önemli olan gölgelendirme. Gölgelendirme için biraz alıp bu şekilde gölgelendirme yapıyoruz. Vücut gölgelendirmesini yaptıktan sonra surata biraz düşmemiz gerekiyor. Onun için burada işaretleyicimiz var. Bunu ortaya boyut, seç, boyut seçip surata biraz evet. Şimdi resmimiz daha güzel gözüküyor. Buraya isim yazabilirsiniz. Ben İnci Sözlük'teki nickimi yazacağım. Bu da rengini değiştirebilirsiniz. Ben mavi yapacağım. Evet. Mavi yaptıktan sonra burada arkadaşlar önemli olan pikselleri ayırmak. Şimdi bunu size göstereceğim. Yeniden boyutlandır. Piksel. Arkadaşlar çok büyük yaparsanız piksel kasabiliyor Paint. Onun için yüz yirmi yüz otuz dört en idealleri. Buradan da on ikiye on üç yapalım. Arkadaşlar tam dedikten sonra yanında bir sekme açıldı gördüğünüz gibi. Yanda açılan sekmede resmimiz hazır hale geldi.